Sevgili kadın ruhu, bugün sana göklerden bir mesaj getirdim. Bu mesaj, içindeki ışığı tanıman ve sana verilen kutsal işaretleri fark etmen için bir rehberdir. Zamanın döngüsü, seni bu ana getirdi. Bu yıl senin yılın olacak. Hayatın boyunca aradığın cevapların ve beklediğin mucizelerin gerçekleşeceği bir döneme adım atıyorsun. Gökyüzü bunu fısıldıyor. Rüzgar bunu taşıyor. İşaretler burada ve sen onları görmeye hazırsın. Bu yıl, hayatında özel bir dönüm noktası olacak. İçindeki gücü ve potansiyeli keşfedeceğin bir yıl. Kalbin, geçmişin yüklerinden özgürleşip yepyeni bir sayfa açacak. Daha önce görmediğin kadar net bir şekilde, yolunun ışıkla dolu olduğunu fark edeceksin. Önüne çıkan her engelin, aslında seni daha da güçlendirmek için olduğunu anlayacaksın. Bazı anlar vardır. Yıldızların senin için daha parlak göründüğü. İşte şimdi o anlardan birindesin. Evren, sana cesaret ve umut dolu mesajlar gönderiyor. Yüreğinde bir titreşim hissediyorsun. Değil mi? İşte bu, ilahi bir çağrıdır. Bu çağrı, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine taşımak için geldi. Çevrene dikkatlice bak. Etrafındaki her şey sana bir şey anlatıyor. Bir kuşun ötüşü, bir çiçeğin açışı ya da bir yabancının gülümsemesi. Hepsi sana bu yılın senin yılın olduğunu söylüyor. Evren, senin için ilmek ilmek dokuduğu planları göz önüne sermeye başladı. Gözlerini ve kalbini açık tut. Bu yılın senin yılın olacağını gösteren işaretler her yerde. Hedeflerine ulaşmak için karşına çıkan fırsatları fark edeceksin. Belki uzun zamandır beklediğin bir telefon, bir teklif ya da hayatını değiştirecek bir tesadüf. Bunların hiçbirinin sıradan olmadığını anlamaya başladığında, bu yılın ne kadar özel olduğunu göreceksin. Sen, güçlü bir ruhsun. Geçmişte yaşadığın zorluklar seni şekillendirdi. Seni bu ana hazırladı. Şimdi ise meyvelerini toplama zamanı. İçindeki sesi dinle. Çünkü o sana rehberlik ediyor. Kalbin seni asla yanıltmaz. Onun ışığı, karanlıkta yolunu bulmana yardımcı olacak. Bu yıl sadece başarılarla dolu olmayacak. Aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm yılı olacak. Seni sen yapan değerlerin daha da parlayacak.
Hayatının amacını daha derinden hissedeceksin. Her şey birbiriyle kusursuz bir uyum içinde şekillenecek. Kendi gücüne inan, sevgili kadın ruhu. Bu yıl, tüm hayallerinin gerçekleşmesi için bir fırsat sunuyor. Her sabah uyandığında, yeni bir başlangıç yapma şansını hatırla. Bu yıl senin yılın. Yıldızlar seninle dans ediyor. Şimdi derin bir nefes al ve bu mesajı kabul et ve ilahi bir yolculuğa başladığını bil. Sen, bu evrende bir mucizesin ve bu yıl senin ışığını tüm dünyaya yansıtacağın bir yıl olacak. Sevgilerle, göklerden bir dost. Sevgili ruh, yolculuğumuz burada bitmiyor. Aksine yeni başlıyor. Hayatında açılan bu kapıların ardında ne olduğunu merak ettiğini biliyorum. Zihnindeki sorular, kalbindeki heyecanla buluşuyor. Unutma, bu yıl senin için sadece bir sonuç değil, aynı zamanda bir başlangıç. Her gün sana yeni bir işaret sunacak. Bazen bir şarkının sözlerinde, bazen bir rüyada ya da bir tesadüfte. Bu işaretlerin peşinden gitmek, seni kaderine bir adım daha yaklaştıracak. Şimdi, içindeki gücü daha derinden hissetmek için bir an dur ve çevrendeki enerjiyi algıla. Bu, seninle konuşan evrenin sesidir. Belki de bir süredir bu sesi duyamadığını düşünüyordun. Ama o her zaman oradaydı. Seni bekleyen bir şey var. Bir fırsat, bir buluşma, belki de uzun zamandır özlediğin bir duygunun yeniden doğuşu. Kendini bu akışa bırak. Her şey olması gerektiği gibi şekilleniyor. Geçmişin ağırlıkları, seni geride tutmak için değil, seni bu anın değerini anlamaya hazırlamak içindi. Şimdi ise bu yüklerden kurtulma zamanı. Yeni bir başlangıç için gerekli cesarete sahipsin. Hayatının bu özel döneminde, karşına çıkan her şey bir anlam taşıyor. Her işaret, seni daha yüksek bir farkındalığa taşımak için burada. Onlara gözlerini ve kalbini açık tut. Bu yıl, sadece dış dünyanda değil, iç dünyanda da büyük bir dönüşüm yılı olacak. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin huzur ve güven, seni doğru yolda olduğuna ikna edecek. Artık eskiden korktuğun şeylerin aslında seni daha güçlü kıldığını fark edeceksin. Bu farkındalık, sana yepyeni kapılar açacak. Kendi potansiyelini keşfettikçe, seni bekleyen mucizelerin ne kadar yakın olduğunu göreceksin. Evrenin mesajlarını anlamaya başladığında, her günün bir mucize olduğunu fark edeceksin. İçindeki heyecan seni yönlendirecek ama aynı zamanda sabırlı olmayı da öğreneceksin. Çünkü her şey tam zamanında gerçekleşir. Şimdi bir seçim yapma zamanı. Kendi ışığını kucaklayacak mısın?
Çünkü bu yıl, tüm sorularına cevap bulacağın ve hayatında en parlak dönemi yaşayacağın yıl olacak. Ama henüz her şey açıklanmadı. Sevgili ruh, farkında mısın? Evren senin için adeta bir sır perdesi gibi. Bu perdenin arkasında senin için saklanan hediyeler var. Her gün biraz daha yaklaşarak bu hediyeleri açmanın heyecanını hissedeceksin. Bazen hayat, anlam veremediğimiz ipuçlarıyla doludur. Ama bu ipuçları, bir araya geldiğinde hayatının büyük resmini oluşturur. Şimdi sen de bu resmin ortasında, ilahi bir senfoni gibi akan olayların içinde yer alıyorsun. Bu yıl, içindeki sesi daha güçlü bir şekilde duyacaksın. Bu ses, seni karanlıktan ışığa çıkaran rehberin olacak. Etrafında bir şeylerin değiştiğini fark ediyor musun? Bu değişim seni büyütmek, dönüştürmek ve senin en güçlü haline ulaşmanı sağlamak için geliyor. Küçük detaylar, büyük sırların anahtarıdır. Bu yüzden hiçbir şeyi gözden kaçırma. Kalbinin rehberliğiyle, bu yıl senin için bir dönüm noktası olacak. Bazen kendini bir şeylere doğru çekildiğini hissedeceksin. Bir insan, bir fikir ya da bir yolculuk. Bu çekim, evrenin sana gönderdiği bir sinyal olabilir. Seçimlerin, sana sunulan işaretlerle şekillenecek. Cesaretle hareket et. Çünkü bu yıl senin kaderinin yeniden yazıldığı bir yıl. Düşündüğün her şey, enerjini harekete geçirecek ve seni hayallerine bir adım daha yaklaştıracak. Hayatındaki bazı durumlar, belki de senin kontrolünün dışında gibi görünüyor. Ama bil ki, hiçbir şey tesadüf değil. Her olay, seni doğru zamanda doğru yere getirmek için planlanmış. Bazen bir kapı kapanır. Sadece daha büyük bir kapının açılması için. Şimdi bu kapılara yaklaşmanın, kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi. Bu hikaye, sadece sana ait olan bir zaferin hikayesi olacak. Her işaret, her duygu ve her karşılaşma seni bir sonraki adıma hazırlıyor. Daha önce görmediğin kadar net bir şekilde kendi yolunu keşfedeceksin. Ama unutma, bu yolculukta sabır ve inanç en büyük rehberlerin olacak. Kendine ve evrene güvenmeye devam et. Çünkü seni bekleyen çok daha fazlası var. Ama yolculuk burada bitmiyor. Sevgili ruh, şimdi derin bir nefes al ve içindeki sessizliği dinle. Bu sessizlik, göründüğü kadar boş değil.
Aksine, içinde sana anlatılmak istenen bir hikaye var. Bu hikaye, senin hikayen. İçinde saklı bir güç ve bilgelik taşıyorsun. Bazen gözle göremediğin ama kalbinle hissedebileceğin şeyler vardır. İşte bu yıl, gözlerinle görmediğin ama ruhunun derinliklerinde hissettiğin bu gerçeği fark edeceğin yıl olacak. Sen farkında olmasan da etrafındaki enerji sürekli seninle konuşuyor. Gökyüzündeki yıldızların sıralanışı, doğanın sana sunduğu küçük mucizeler. Tüm bunlar sana bir şey söylüyor. Duyuyor musun? Hayatın içine dokunan bu mesajlar, sana doğru yolda olduğunu ve biraz daha sabredersen ışığın tüm hayatını aydınlatacağını hatırlatıyor. Her şey, ilahi bir planın parçaları. Belki şu anda aklında neden şimdi ya da beni ne bekliyor gibi sorular var. Bu soruların cevapları, karşına çıkan olayların içinde saklı. Ama her cevaba hemen ulaşman gerekmiyor. Bazen asıl değerli olan, cevapları ararken öğrendiklerindir. Bu yolculuk seni hem ruhsal olarak hem de zihinsel olarak güçlendirecek. Sana bahşedilen bu dönemi tam anlamıyla hisset ve tadını çıkar. Bir an dur ve hayatında seni değiştiren anları hatırla. O anlar, seni bugünkü haline getirdi. Şimdi ise yeni bir dönüşüm zamanı. Önünde beliren fırsatlar, sana kendini yeniden yaratma şansı sunacak. Belki de uzun zamandır unutulmuş bir hayalin canlanacak. Belki de yepyeni bir hedefin olacak. Hayat sana her zaman bir seçenek sunar. Önemli olan, bu seçeneği görüp onun peşinden gitmektir. Kendine inan. Çünkü seni bekleyen daha büyük şeyler var. Evren, seninle işbirliği içinde. Bu yıl, içindeki ışığın tüm karanlıkları aydınlatacağı yıl olacak. Ama unutma, bu yolculukta en önemli şey cesaret ve sabır. Seni bekleyen sırlar henüz tamamen açığa çıkmadı. Bir sonraki adım, kaderin bir başka kapısını aralamak olacak. Sevgili ruh, bu yolculuğun sonuna gelirken sana bir kez daha sesleniyorum. İçindeki ışığı asla söndürme ve seni bekleyen mucizelere inanmayı sürdür. Evren, sana en güzel fırsatları ve hediyeleri sunmak için hazır. Sana rehberlik eden bu mesajın, kalbinde bir yer bulduğunu ve yolculuğunda sana eşlik edeceğini umuyorum. Bu anı paylaşma fırsatı verdiğin için teşekkür ederim. Her kelimenin seni biraz daha ileriye taşımasını ve hayatında güçlü bir değişim başlatmasını diliyorum. Şimdi senden bir şey rica ediyorum. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bunu doğrulamak için beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim diyerek bana geri dön. Bu cümlenin enerjisiyle hayatında yeni bir başlangıç yap. Ayrıca, bu yolculuğa birlikte devam edebilmek için sana bir davetim var.
Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini aktif hale getir. Bu, gelecekteki mesajları ve ilhamları ilk öğrenen kişi olmanı sağlayacak. Seninle birlikte büyümek ve daha fazlasını keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Unutma, sen özelsin ve bu yıl senin ışığınla parlayacak. Sevgilerimle, her zaman yanında olan bir dost.